Bu videoda bir oyun geliştirip bu oyunu oldukça hani olabilecek en pahalı düzeyde satmaya çalışacağız. En başta şunları söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere yazılım şu anda dünyanın en önde gelen dallarından bir tanesi ve yazılım gün geçtikçe çok daha fazla ilerlemeye, yapay zeka sayesinde oldukça hani hayal dahi kuramayacağımız seviyeye yükselmeye başladı. Ve insanların bazı hayalleri var şu anda dünyamız içerisinde. Özellikle de ülkemizde. Ülkemizde yazılımcı olmak ya da kendi oyununu, uygulamamızı geliştirip o uygulamayı ya da oyunu satıp milyonlarca dolar para kazanmak. Bunlar belki birçoğumuzun hedefleri arasındadır. Özellikle yazılımla ilgilenen, yazılımı seven kişiler ise hani bir oyun tasarlamayı, web site kurmayı, web sitenin yazılımından yararlanmayı, hani bunları falan çok seviyor ya da bunları yapmak istiyor. Bunlarla bir para kazanmak istiyor. Evet, çok şanslısın. Yani hiç para kazanmadıysan dahi yazılımı bildiğin için, yazılımı bilmiyorsan dahi yazılıma karşı bir merakın olduğu için bile şanslısın diyebilirim. En başta Python'u duymuşsunuzdur. Yazılımı öğrenmek isteyenler için ya da yazılımı yapanlar için normal şartlara göre hani bir tık daha kolay bir yazılım aracıdır. Bu araç sayesinde yazılıma daha çok yaklaşabilirsiniz ve aynı zamanda ChatGPT'nin yani yapay zekanın desteğini alarak yazılımda kendinizi oldukça daha fazla ileriye taşıyabilirsiniz. Gerçekten de bunları yapmak mümkün. Neyse, biz en başta oyun geliştirip bunu oldukça pahalı bir fiyatta satmaktan bahsedelim. Bildiğiniz üzere bu biraz masraflı bir süreçtir ve sizin bir yatırımcıya ihtiyacınız olacaktır. Velev ki yatırımcı konusunu geçelim. Hani yatırımcıya daha gelmeden önce yatırımcı seviyesine çıkacak kadar neler yapmanız gerektiğini öğreteceğim. Ondan sonrasında ise yazılımınızı yaptınız, uygulamanızı ya da oyununuzu tasarladınız, bir tasarım oluştu, ona bağlı da bir yazılım oluştu. Bunu nasıl yatırımcıya bağlayıp hani bunu nasıl geliştireceğinizi anlatacağım. En başta bildiğiniz üzere bir yazılım sonucunda uygulama ya da oyun yaptıysanız da bunun tanıtımı için hem Play Store'a koymanız lazım hem de reklamlar vermeniz lazım. Bunların her biri de birer masraf demek ve bunlar da çok ciddi rakamlar. Yani yapacağınız yatırım çok ciddi düzeyde olacaktır. O yüzden ilk başta yapacağınız şeyi hani adım adım ilerlemenizi öneriyorum. Ya bir sermaye oluşturmak için e-ticaret ya da normal ticaret sayesinde Instagram'dan ya da farklı platformlardan ya e-ticaret yapın, ya YouTube otomasyon yapın, ya Shopify yapın, ya dropshipping yapın, ya borsa yapın, bir şey yapın ama bir sermaye oluşturun. Yatırımcı olmasa dahi en başından biraz paraya ihtiyacınız olacak. Bu işin içerisine girmiş ya da büyük projeleri olan kişiler aslında ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anladılar. Her neyse, bu aşamaları da geçiyorum. Velev ki diyelim ki hani bir şeyler yaptınız bir noktada. O zaman yatırımcının gerek olmadığı hani basit ama insanların arayacağı bir şey yapın. Mesela en basitten bir zikirmatik uygulaması bildiğiniz üzere birçok insanın işine yarıyor. Hani 100 bin ya da 50 bin İndirime alabilirsiniz. İnsanlar orada zikir çekerek birçok para kazanabilirsiniz. Ya da en basitinden arka plan stok videolarının olduğu bir uygulama da geliştirebilirsiniz. Hani gördüğünüz gibi bunlar basit. Ya da bir insanın günahlarına bir arama motoruna yazıyor. Onun dinen hani ne olduğunu, Kur'an'da bunlarla alakalı ne geçtiğini, bunları otomatiğe bağlayan bir uygulama da geliştirebilirsiniz. Yani insanların günlük hayatında ihtiyacı olacak. Hani bir de geçenlerde şöyle bir video görmüştüm. Bu öyle bir şey böyle bir şey karşıma çıkmıştı. Hani yakındaki berberleri gösteriyor. Berberlerden rezervasyon alıyor ve aynı zamanda berber hani berberi kendi evine dağıtıyor, çağırıyor. Bu tarzdan bir uygulama görmüştüm. Yani yapan kişi görmüştüm. Daha uygulama bitmemişti. Yatırımcı arıyordu. O tarzda bir videoyla karşılaşmıştım. Yani bakın, bazı şeyler basitinden başlayıp o uygulamadan bir verim alıp ondan sonrasındaki uygulamanıza reklam oluşturabilir. Hani en azından kendinizi bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Bildiğiniz üzere hani kendinize fark ettirmek için en başta ortaya bir şeyler koymanız lazım. Kendinizi ondan sonra fark ettirirsiniz. Sizlere şunu anlatmış mıydım bilmiyorum ama şimdi anlatacağım. Pavel Durov. Bu arkadaşlar, yani bu kişi Telegram'ın kurucusu. Telegram'ı kurmadan önce Rusya'da yaşıyordu. Hani babası falan tamamen aslında Rus milliyetçilerindendi. Fakat arkadaşlar bu kişi hani tabii ki Rusya'ya karşı geldi demiyorum. Bir uygulama, pardon, bir web site geliştirdi. Bu web site o dönemin Facebook'un kopyasıydı. Neredeyse Facebook'un aynısıydı. Bunun yazılımını yapmıştı. Abisi ona tabii ki büyük destek olmuş çünkü o iyi bir matematikçi. Fakat ilerleyen süreçlerde Ukrayna bu yaptığı web site sayesinde içerisinde mesajlaştı ve Rusya ile aralarında bir gerginleşme yaşadı. Putin ona dedi ki hani bu web siteye bize erişim ver. Fakat adam vermedi ve ülkeden kovuldu. Şu an ondan sonra Fransa'ya gitti ve Fransa'da bir gün alelacele hani bir şekilde çağrıldı. Yani adam ne kadar zorluklarla uğrasa dahi sonunda Telegram'ı kurdu. Ve Telegram şu anda o kadar özgür ki hani neredeyse hiçbir devletin erişimi yok. İçerisindeki sansürsüzlük, tarafsızlık hepsi had safhada. Tamamen özgür olunduğu bir uygulama diyebilirim. Hatta dünyadaki sayılı bu tarzda uygulamalardan bir tanesi. Yani biri gerçekten de başarmak isteyince ya da bir şey yapmak isteyince başına ne engel gelirse gelsin yapıyor. Yani yapacağınız büyük projeler birilerinin hani zoruna gidip birilerini rahatsız etse dahi, hatta başınıza doğduğunuz yerden ayrılmak gelse dahi hani ne yapıyor? Pes etmiyor. Ben bunları yapın demiyorum. Ben sadece demek istediğim bu yolda hani yazılımda tasarlamış olduğunuz uygulamayı yaparken ya da oyunu yaparken karşınıza parasal anlamdan farklı birçok alana kadar birçok sorun çıkabilir. Mesela yatacağınız zaman duvara baktığınızda hani yazılım kodlarını görebilir. Yani etrafınız, başınız falan aşırı bir şekilde ağrıyıp size zarar verebilir. Yani demek istediğim şey, başınıza gelecek olan hani bu yolda giriyorsanızsa, bir yatırımcı almak istiyorsanızsa ya da kendi yatırımınızı kendiniz ortaya koymak istiyorsanızsa Bazı zorluklarla karşılaşmanız gerekecek. Her neyse, ben oralara da girmeyeceğim. Çünkü burayı anlatma sebebim bu yazılım sonucunda yapmış olduğunuz uygulamayı ya da oyunu 10 milyon dolar değerine çıkartana kadar pes etmemek. Bildiğiniz üzere bu sayılar kafamızda oldukça büyük geliyor. Benim de sizin de. Fakat arkadaşlar buraya ulaşan birçok insan var. Bildiğiniz üzere teknoloji çağında yaşıyoruz ve yaşamış olduğumuz bu çağda insanların birçok gereksinimi var. Ve bunlardan bir tanesi sürekli ellerinin altında olan ve günde ortalama 5 saat bakmış oldukları bu telefondaki uygulamalar. Bu uygulamalarda o kadar çok vakit geçiriyorlar ki hani bunlar has safhada. Hemen hani ben şunu söylemek istiyorum. Bu benim kendi tavsiyem, kendi düşüncem. Bir insan günde Trendyol'da o kadar da fazla vakit geçirmiyor. Ya da yemek sepetinde, şunda bunda. Yani giriyor fakat yeteri miktarda vakit geçirmiyor. Çok fazla vakit geçirmiyor. Bu da uygulamanın kazancını biraz zararlar. Çünkü uygulama içerisinde kazanç yapmak istiyorsak o kişiyi kendimizde tutmamız lazım. Mesela adım atarak hani her adım attığına bir ödül verirse, atıyorum 1000 adım için uygulama içerisindeki bir para, 10.000 adım için de 10 para. Eğer 100 para olduğunda bir tablet hediye ediliyor velev ki. Hani buraya baktığın zaman neredeyse bu kişiler bu uygulamayı gün boyu, günün 6-7 saati ya arka planda ya da normalde açık tutacaktır. Bu da insanın kazancını ya da uygulamanın kazancını oldukça yükseltir. Yani yapacağınız şeylerin hani insanların çok fazla vakit geçireceği şeyler olması lazım. Hani bu durumda ise sizin de kazancınız bu durumda daha çok yükselir. İnsanlara premium seçeneği sunmanız lazım. İnsanların hani vakit geçirmesi lazım. Mesela oyunlar da bu konuda iyi bir seçenektir. Hani oyunlar da bu konuda iyi kazanıyor. Çünkü insanlar bir vakit geçiriyor. Özellikle rekabetçi olunca ya da online olunca bu hani o kadar çok vakit geçiriliyor ki uygulamanın kazancına kazanç katıyor. Yani online olması. Tabii ki bunları yapmak çok fazla para istiyor. O yüzden en başta temelden bir alana başlamalı ve onun üzerinden ilerlemeliyiz. Her neyse, ben ayrıntılı bir şekilde yazılımı öğreteceğim bir seri başlatmak istiyorum. O seride size her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Her neyse, daha fazla uzatıp sizlerin değerli vaktini almak istemiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle, bay bay.